Parmenides, ne yapıyorsun kardeşim? Yani diyor ki varlıktan yokluk, yokluktan varlık çıkmaz veya hiçlik. Varlıktan hiçlik, hiçlikten varlık olmaz diyor. Varlık değil, kendisinden başka hiçbir şey barındıramaz. Hiçbir şeye dönüşemez demiş. Varlık değilden kendisi dışındaki herhangi bir şeyin meydana gelmesi imkansız demiş. Ama varlık değil var mı? Varlık değil varsa dolayısıyla zaten varlık da var oluyor. Çünkü varlık değil var en azından. Hani hiçbir şey olmasa varlık değil var. Oradan da varlık südur ediyor olabilir. Biraz Heidegger'in kurduğu sistem buna benziyor benim anladığım kadarıyla. Veya bazı sufiler onun için var bile denmez derler mesela. Çünkü varlık da insan aklının bir nitelemesi, bir anlamlandırma çabası. Yine bir kelimeye bağlamış oluyorsun onu tırnak içinde. Yani varlık için diğer tüm niteliklerin bağlandığı niteliktir diyebiliriz. Varlık nitelikler arasında ayrı bir yer ediniyor tabii. Yoksa bu kadar hakkında konuşuyor olmazdık. Gerçi iyi de buna benzer bir nitelik. Platon mesela varlık dememiş ona, iyi demiş. Yani bir şeyin yokluğu iyi olabilir. Neyse bu kafa karıştırır şimdi. Buralara gitmeye gerek yok. Okumaya devam edelim.